Merhaba arkadaşlar. Maltepe BORA Sürücü Kursu olarak sizlere sınav güzergahımızı ve eğitim alanımızı gösteren bir video izleteceğiz. Şimdi aracımıza bindik ve baştan hazırlıklarımızı izleyeceğiz. Koltuk ayarımızı yaptık. Dikiz aynamızdan arka camı tam kaplayacak şekilde aynamızı ayarladık. Emniyet kemerimizi taktık. Ve aracımızı çalıştırmaya hazırız. Debriyaj frene basıp kontağımızı açtık. Vitesimizi 1'e taktık. Ve sağ sinyalimizi açtık. Kapıdan çıkmaya hazırız. Aracımızı ağır ağır hareket ettirdik. Okulumuzun kapısına doğru ilerliyoruz. Sinyalimizi sola çevirdik. Sola dönüş yapacağımız için. Kavşağa geliyoruz. Sol sinyalimizi açtık. Hızımızı biraz yavaşlattık kavşağa gireceğimizden. İçten dönmemiz gerekiyor. Sola yanaşık bir şekilde sola dönüş yaptığımız için. Evet, dönüşümüzü yaptık. Yolumuzu ortalayarak gidiyoruz. Bağlantı yolu olduğu için tek yön, tek şerit ve şeridi ortalayarak gitmemiz gerekiyor. Ana yola çıkış yapacağımız için burada biraz hızımızı kesmemiz ve sağa yanaşarak kaldırımı takip eder bir şekilde ana yola taşmadan çıkış yapmamız gerekiyor. Evet. Artık sol sinyalimizi açtık. Bağlantı yolundan ana yola dahil olacağız. Işıklara geliyoruz. Hafif yavaşlayarak. Evet, ana yola dahil olduk. Sağ şeritten yolumuza devam ediyoruz. Tabii ki özellikle direksiyonumuzu 9 çeyrek geçe şeklinde tutmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Keskin viraj levhaları, tehlike uyarı işaretlerini gördüğümüzde viraja girmeden önce hızımızı mutlaka azaltıp o şekilde girmemiz gerekiyor. Frenle aracımızın kontrolünü yapıp virajların dönüşünü yapıyoruz.
Kavşağa yaklaşım levhalarını gördükten sonra solumuzu kontrol altına alıp sinyalimizi verip sol şeride geçiyoruz. Tabii ki yavaşlayarak ışıklara doğru yaklaşıyoruz. Ufak ufak hızımızı keserek ışık dönebilir her an için. Kavşak geçişimizi yaptık. Yine soldan devam ediyoruz. Köprü altından geçip kavşağa doğru ilerleyeceğiz. Kavşağa yaklaşırken hızımızı yavaş yavaş azaltıyoruz. Sol sinyalimizi açtık. Dönüş yapacağımız için kavşaktan. Sola dönüş yapacağımız için sol içten alıyoruz kavşağımızı. Ve kavşak dönüşümüz sola geniş olarak alıp sağ şeride yerleşiyoruz. Işıklarda bekliyoruz. Işıklardan sonra geri geri gelme alanımız ve rampa kalkışı yaptığımız alana geleceğiz. Işıkları geçtikten sonra sağ sinyalimizi açtık ve duvarın dibine doğru gidiyoruz. Geri geliş alanımıza. Yerdeki iki sarı çizgiyi ortalayarak yukarı doğru çıktık. Evet, önümüzde de yine aynı şekilde park yapan araç var. Ortaladık ve durduk. Geri vitesimizi taktık. Sinyalimizi kapattık, sağa açmıştık. Yavaş yavaş geri gitmeye başladık. Gaz vermeden sadece fren kullanarak kontrol ediyoruz aracımızı aynalarımızdan. Sağa sola yalpalamadan düz bir şekilde geri geri geliyoruz.
Evet, geri gelişimizi bitirdik. Şimdi ani fren yapacağız. Aracımız birinci viteste 30'u geçmeyecek şekilde hızlanıyoruz. Ve bir tehlike çıkmış gibi aynı şekilde duruş yapıyoruz. Debriyaj fren. Çıkmaya hazırız. Sol sinyalimizi verdik. Vitesimizi 1'e aldık ve çıkışımızı yapıyoruz. Yolumuzu kontrol ettik. Hemen sarı çizginin soluna şeridimize çıkıyoruz. Sağ sinyalimizi açtık. Hızımızı biraz kestik. Yine dönüşümüzü yapıyoruz kavşaktan yukarıya doğru. Ve okulumuza doğru yol alıyoruz. Okulumuza yaklaştık. Sağ sinyalimizi açtık. Vitesimizi 1'e aldık. Hızımızı düşürdük. Okula dönüş yapacağız çünkü. Dönüşümüzü yaptık. L parka gidiyoruz. Park alanımıza geldik. Sol sinyalimiz açık. Sola dönüş yaptığımız için. Park hizamızı aldığımızda yapacağımız ilk iş sağ aynamızı mutlaka aşağıya indirmemiz. Sağ dikiz aynamı aşağıya indirdim. Arka tekerleğimi görecek şekilde indiriyorum sağ arka tekerleğimi ve sağ sinyalimi açtım. Yolumu tam ortalayarak sarı çizgileri ilerleyeceğim. Evet, tam ortaladık sarı çizgileri, gördüğünüz gibi soldaki sarı çizgiyle sağdaki dubaların olduğu. Evet, geldik, durduk, geri vitese taktık. Sağ sinyalimizi tekrar açtık kapandıysa ve geri geri geliyoruz. Tek hamlede durup içeri girmemiz gerekiyor. Hizamızı aldık, tam sağ yaptık. Aynadan, sağ aynamızdan izliyoruz dubayı. Evet. Tam düz olunca direksiyonumuzu 1,5 tur çevirdik ve içeriye doğru aracımızı aldık. Yine arka sarı çizgiye değmeyecek şekilde durduk.
Çıkış yapacağız. Sağ sinyalimizi verdik. Vitesimizi 1'e aldık. Ve yine dubalara çarpmayacak şekilde, zincire çarpmayacak şekilde park çıkışımızı yaptık. Paralel parka gidiyoruz şimdi. L parkımız bitti. Sol tarafta 2 numaralı paralel park alanına gireceğiz. Park 2'ye gideceğiz. Sağ sinyalimizi açtık. Ve park 2'yi arka camımızın köşesine hizalayarak geldik, durduk. Geri vitese taktık. Direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Sol aynamızdan arka iki dubadan ikinci kaldırımın kenarında durulan dubayı görene kadar 45 derecelik açı yaptık. 1,5 tur direksiyonumuzu düzelttik, tekerleğimizi. Sağ aynamızla ön duba birleşene kadar geri geldik ve tam sol sarı çizginin üzerine geldik. Direksiyonumuzu düzelttik. Evet, vitesimizi ileriye aldık. Çıkışa hazırız. Parkımız bitti. Tekrar sola topladık. Sol sinyalimizi verdik. Gelip duruyoruz. Vitesimizi boşa aldık. El frenimizi çektik ve kontağı kapattık. Sınavımız sona erdi. Videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Çok teşekkür ederiz.